Kuşadası'ndan herkese merhabalar. Ben Gayrimenkul Yatırım Danışmanımız Barış Berçin. Bugün Kuşadası karova bölgesindeyiz. Denize ve AVM'ye 1000 metre mesafede bulunan doğal gazlı otoparklı villalarımız 4 oda 1 salon müstakil havuzlu ve 5 oda 1 salon müstakil havuzlu villalardır. Villalarımızı yerinde görmek ve detaylı bilgi almak için benimle iletişime geçiniz. thank you